Arkadaşlar merhaba, size bu videomda farklı yatırım tekniklerinden bahsedeceğim. Hatırlarsanız bundan önceki videolarda hep bir gelir yatırımı üzerinde durduk. Kendimize bir pasif gelir kaynağı oluşturmaya çalıştık. O yüzden hep böyle temettü fonları hakkında konuştuk, değil mi? Mesela bir fon vardı, ilk videoda bahsettik, QYLD fonu. Bu opsiyon satışları yapıyordu ve oradan aldığı kazancı da yatırımcılarına dağıtıyordu. Daha sonra ikinci videoda borsa üzerinden nasıl emlak yatırımı yapabileceğimizi ve bundan bir nevi nasıl kira geliri kazanacağımızı anlattım sizlere. Fakat siz diyorsanız ki ya ben gelir yatırımı ile ilgilenmiyorum, kendime böyle bir pasif gelir gibi yaratma gibi bir amacım yok. Farklı yatırım teknikleri var mıdır, bunlar nelerdir diyorsanız size bu videoda onlardan bahsedeceğim. Hemen şöyle bir ufak bir şey hazırladım size, sunum hazırladım ben her şey derli toplu olsun diye. Şimdi ilk olarak büyüme yatırımından bahsedelim. Büyüme yatırımı ya da growth investing. Burada bizim amacımız gelecekte büyük potansiyele sahip şirketleri şu anda bulmaya çalışmak. Tamam mı? Yani borsada bir deyim vardır. Beklentiler alınır, gerçekler satılır. Şu an bu şirket zarar ediyor olabilir. Herhangi bir karı yoktur. Ortada bir ürünü dahi olmayabilir. Fakat siz inanıyorsanız ki gelecekte bu şirket iyi noktalara gelecek, yıldızı parlayacak. O zaman buna yatırım yapabilirsiniz. İlla bu şirket şu an zarar etmek zorunda mı ya da ürünü olmak zorunda değil mi? Hayır. Farklı şirketler var. Mesela Microsoft, Apple, Google. Bunlar da genelde büyüme yatırımı olarak kategorisinde geçerler. Yani amaç bir şirketin düzenli olarak büyüyeceğini, daha çok kullanıcıya ulaşacağını, ürünü daha çok satacağını oynamaktır genelde. Bu tarz yatırım çeşidi, bu parasal genişlemelerin olduğu ya da diğer adıyla işte merkez bankalarının para bastığı dönemlerde ya da faizleri düşürdüğü dönemlerde bu yatırım çeşidinin yıldızı bayağı parlaktır arkadaşlar. Hatta şeye kadar, bu yılın başına kadar en gözde yatırım tiplerinden biriydi büyüme yatırımı. Bütün forumlarda falan growth investing konuşuluyordu. Fakat bu Fed'in parasal genişlemeyi durdurması, bir de üstüne daralmaya gitmesi ve faizleri arttırmasıyla bu tarz fonların ve hisselerin birazcık yıldızı söndü açıkçası. Büyüme yatırımları size tekli hisselerde çok büyük kazançlar sağlayabilir. Doğru hisseyi bulabilirseniz. Yani bir koyup 100 alabilme ihtimaliniz vardır. Ama esas soru burada tabii bu tarz hisseleri nasıl bulabiliriz? Videonun ilerleyen kısımlarında size bazı örnekler göstereceğim. O zaman daha net anlaşılacak ne demek istediğim. Nasıl bulabiliriz konusu tabii biraz zor bir konu. Mesela insanlar işte son 5 yıldaki satışlarına bakıyorlar. İşte her yıl satışını düzenli arttırıyor mu? Bazıları mesela sektör bilgisi oluyor. Diyor ki ben bu sektörde işte şu firmada çalışıyorum. İşte şöyle bir ürün kullanıyoruz biz. Bunun geleceği çok parlak. İşte mükemmel bir ürün. Bunun şirketine işte yatırım yapıyorum gibi gibi.
Değişiyor şeyler. Ben buraya bazı örnek fonlar koydum size. Mesela XLK var. Ondan sonra VUG var. Yine Growth fonu Vanguard'ın. Bir de bunlardan mesela en meşhuru ARK fonu vardı. Bu ARK'a yani çok çok dikkat edin. Çünkü ARK hemen size şuradan göstereyim. Biraz çok fazla spekülatif hisse bulunduruyor içerisinde. Zaten şurada 5 yıllık grafiğine baktığınızda göreceksiniz. Böyle işte bir 40 dolar 50 dolar arasında gidiyor geliyor belli bir süre. Sonra bu salgın hastalık döneminde Amerika'da 2020 Mart ayında böyle borsalar bir dip yaptı. Orada 37 dolarlara düşüyor. Ondan sonra oradan bu Fed'in faizleri sıfıra indirmesi, sonra parasal genişleme başlatmasıyla hisseleri fırladı 150 dolara. Şimdi burada önemli olan ne? Girişi ve çıkışı çok iyi kestirebilmek. Zaten bunu yani kestirebiliyor olsaydık ya zengin olurduk, değil mi? Ama diyelim ki burada aldınız dipten çok güzel kar elde ettiniz. Ya da mesela şöyle bir durum da olabilir. Dersiniz ki ya 150'den düştü bu 113'lere. Ben buna gireyim, bu illa yükselir. Sonra biraz daha düştü. Girdiniz siz, yükseldi. Dediniz ki tamam her şey çok güzel gidiyor. Ama ondan sonra tepe taklak indi aşağıya doğru. Tamam, neden? Bu genellikle bu bir fon olduğu için tabii ki içerisindeki hisselerin hareketiyle hareket ediyor bu fonda. Hemen şöyle son bir yıllık grafiğine bakarsanız yani 150 dolarlardan 38 dolarlara indiğini görürsünüz. Yani son bir yılda %65'lik bir kayıp söz konusu bu ARK fonunda. İşte bu growth investing'de, büyüme yatırımında genelde şey çok önemli. Faiz, bankaların verdiği faizler ve parasal genişleme var mı? Para basılıyor mu tarzı şeyler çok büyük önem kazanıyor. Marketin genel durumu da önemli tabii ki. Buradan sonra devam ediyorum. Yani büyüme yatırımı bu tarz bir şey. Paranızı yüze de katlayabilirsiniz. Yanlış zamanda girerseniz çok büyük zarar da edebilirsiniz. Hemen devam edelim. İkinci bir kategori değer yatırımı ya da value investing diye geçiyor. Burada bizim amacımız, daha doğrusu bizim yaptığımız şey bir şirketin borsadaki değeriyle o şirketin gerçek değerini kıyaslamak. Şimdi borsada bir değer var değil mi? İnsanlar buna bir alış satışla bir değer biçiyorlar. Bir de bu şirketin gerçek değeri var. Şimdi gerçek değerini nasıl bulacağız biz? İşte şirketin yaptığı satışlara bakıyorlar. İşte borçları çıktıktan sonra ne kadar para var elinde, toplam borcu, toplam varlıklarının oranı, bir sürü şeye bakılıyor. Yani bu bir şirketin gerçek değerini bulmak, geçen videoda da böyle azıcık değindim, bir bilim dalı. Üniversitelerde ders olarak okutuluyor. Bu alanda çalışan profesörler var. Yani o kadar öyle kolay bir iş değil. Ama esas bu değer yatırımındaki amacımız bizim iyi şirketleri ucuza bulmaya çalışmak. Yani ucuza şirket kapatmaya çalışıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Ya da böyle çok büyük devasa şirketler, artık böyle doyuma ulaşmış şirketler genelde bu kategoriye düşüyorlar. Artık çok fazla büyüme yapmıyor ama hisse değeri çok fazla da düşüş göstermiyor. Böyle çok sağlam duruyor.
Mesela o sektöre yeni bir şirketin girmesi çok zorsa ya da bir şirket o sektöre giriyorsa diğerlerinden böyle kolay pastadan kolay pay alamıyorsa genelde bu tarz şirketler bu değer yatırımı kategorisine giriyorlar. Yine ben buraya bazı örnek fonlar koydum. Mesela bu ikisi direkt value fonu. Sondaki V'den anlayacağız. Birisi Vanguard'ın, öbürü SPDR'ın sanki yanlış hatırlamıyorsam. Burada XLU var mesela. XLU'da utilities, yani işte elektrik dağıtım şirketleri. İlla elektrik olmak değil, mesela su da olabilir. Doğalgaz falan da olabiliyor. Genelde bu tarz şirketler böyle yeni bir firmanın böyle kolay kolay girebileceği sektörlerde faaliyet göstermiyorlar. Mesela burada IWS var. Bu da yanlış hatırlamıyorsam Russell endeksinin value şirketlerini kapsıyordu. Şimdi buradan devam edelim. Diğer bir yatırım çeşidi de bizim önceki videolarımızda da bahsettiğim gibi böyle gelir yatırımı, income investing. Burada amaç düzenli bir gelir akışı sağlamak kendimize, bir pasif gelir oluşturmak. Yani damlaya damlaya göl olur mantığıyla işliyor burada yatırım. Ve bunlar neyi kapsıyor bu tarz şirketler? Böyle temettü dağıtan şirketler oluyor ya da fonlar. REIT'ler mesela geçen videoda bahsettim. Real Estate Investment Trust ya da gayrimenkul yatirim ortaklıkları. Sonra bonolar dahil edebiliriz buraya. Bono ne? Mesela biz nasıl gidip bankadan borç alıyorsak ya da işte tanıdıklarımızdan oradan buradan, şirketler de yapıyor bunu aynı şekilde. Hem bankadan borç alıyorlar ya da bono basıyorlar. Diyorlar ki yani biz gelin yatırımcılar olarak bize borç verin. Biz de size bunun karşılığında işte yıllık %5, %10, %2 neyse artık size ödeme yapalım. Eğer siz bonoyu para yatırdınız. Bononun fiyatı da bu arada iniyor çıkıyor. İlgilenmediniz ona, aldınız attınız bir kenara. Umurunuzda değil. Yıllık böyle neredeyse garanti denebilecek şekilde şirket batmıyorsa paranızı alıyorsunuz. Bir de Eurobondlar var. Yine aynı şekilde bonolar gibi çalışıyor. Fakat bu daha çok devletlerin borçlanma tahvilleri. Yani devletlere borç veriyorsunuz bir nevi. Hemen buradan örnek bazı fonlar koydum size. Bir de bu fonlara geçmeden önce şundan bahsedeyim. Temettü verimi yüksek olan şirketler genelde tehlikelidir şu anlamda. Böyle yatırımcıya böyle temettü veriminin yüksek olmasıyla böyle gel gel yaparlar. Ama genelde böyle finansal olarak zor durumda olan şirketlerdir bunlar. Yani eğer mesela bir fonun da çok yüksek temettü geliri varsa o da yine aynı şekilde böyle yani o temettü verimini yüksek göstererek yatırımcı bulmaya çalışır. O yüzden böyle temettüsü çok yüksek firmalara aldanmayın. Genelde bunlar tuzak oluyorlar. Bununla ilgili de ben ileride video çekeceğim. Yield trap diye geçiyor bunlar İngilizce'de. Benim vardı böyle bir yatırımım mesela. Pek memnun kalmadım. Zararına satmak zorunda kaldım 2 sene sonra.
O yüzden bu temettüsü her yüksek olan hisseye atlamayın. Mesela %10, %12'nin üstü genelde tehlikeli olarak görülür. Mesela bazı fonlar var. Bir tane var mesela SVOL diye. %15 ya da %20'ye yakın bir şey sunuyor. Temettü sunuyor. Yani ne kadar bunu daha devam ettirebilecek merak ediyorum açıkçası. Onlar da yine opsiyon işlemleri yapıyorlar. Onu ileride ayrı bir video çekerek anlatacağım o fonu. Çok değişik bir çalışma sistemi var. Neyse, örnek verecek olursak ilk videomuzda da bahsettiğimiz gibi QYLD, XYLD bunların en büyük örneklerinden. Sonra JEPI var. Yine JEPI aynı şekilde %8 ya da %9 civarında bir geliri sunuyor yıllık yatırımcılarına ve aylık ödeme yapıyor. Sonra Divo var. Divo da son zamanlarda yıldızı parlayan fonlardan. Bunlar da yine opsiyon işlemi yapıyorlar, opsiyon satışı yapıyorlar ama endekste yapmıyorlar. QYL'de ve XYL'de mesela endekste yapıyordu. Divo bunu bireysel tekil hisselerde yapıyor. Oradan aldığı geliri dağıtıyor yatırımcılarına. Onun da bir %5 ila %4 ile 6 arasında bir getirisi var senelik. Yine aylık ödeme yapıyor. Sonra yine gayrimenkul yatırım ortaklıklarından O var. Aylık ödeme yapanlardan %4 civarında getiri var. Bir de hatırlarsanız geçen videoda bahsetmiştik. Mort diye bir fon vardı. Bu da neydi? Mortgage gayrimenkul yatırım ortaklığıydı. Yani kredi veriyordu. Bina yapmak, işte ofis yapmak isteyen, depo yapmak isteyen firmalara o krediden bir faiz geliri elde ediyordu ve bunu dağıtıyordu yatırımcılarına. Diyorsanız ki ben böyle pasif gelir oluşturmak istiyorum kendime, işte faturalarıma destek olsun istiyorum diyorsanız gelir yatırımı düşünebilirsiniz. Diğer bir şey yatırım çeşidi endeks yatırım ya da index investing diye geçiyor. Burada biz öyle bireysel hisse seçmiyoruz da böyle genelde bütün ülkeye ya da kıtaya oynuyoruz. Ülkeye oynamak da denemez de ülke içerisinde mesela farklı endeksler olabiliyor. Mesela işte Türkiye'de ne var? BIST 100 var, BIST 30 var değil mi? İşte Borsa İstanbul 100 şirket, işte Borsa İstanbul 30, içerisinde 30 şirket. Bunlara yatırım yapabiliyoruz. Ya da Amerika'da S&P 500 var mesela, içerisinde 502 firma olması lazım. Amerika'nın en büyük 502 şirketi. Ondan sonra mesela Nasdaq endeksi var. Daha çok teknoloji firmalarının ve growth, büyüme firmalarının olduğu endeks var. Bu şekilde gidiyor. Mesela Russell 2000 endeksi var. Daha böyle ufak şirketlerin olduğu endeksler. Yani burada işte ülkeye yatırım yapabilirsiniz. Kıta yatırımı yapabilirsiniz. İşte Afrika'ya yatırım yapabilirsiniz. Asya'ya yatırım yapabilirsiniz. Ondan sonra mesela şeyler var. Bütün dünyaya yatırım yapabiliyorsunuz. Bütün dünya şirketlerini kapsıyor. Hepsini değil tabii de çok büyük olanlarını. Ya da derseniz ki ya ben bu ülkeye inanmıyorum gelecekte ekonomik olarak iyi performans göstereceğine. O ülke hariç fonlar var. Şimdi mesela örnek verecek olursak burada VT fonu, VT direkt bütün dünyayı kapsıyor. İçerisinde yaklaşık 4000 ya da 5000 tane şirket olması lazım. Yani koyarsınız paranızı, hiç gerisi umurunuzda olmaz mesela. Dünyada şirketler nasıl performans gösteriyorsa bu da onların paralelinde bir performans gösterir. Burada VO var, VOO.
VOO da S&P 500'e yatırım yapıyor. Amerika'nın en büyük 500 şirketi diyelim ona. QQQ var. QQQ Nasdaq 100'e yatırım yapıyor. Teknoloji hisselerinin ağırlıkta olduğu bir endeks. Ondan sonra mesela burada VXUS var. VXUS hemen okuyayım size. Amerika harici uluslararası yatırım yapıyor. Uluslararası şirketler ama Amerika dahil değil buna. Mesela en çok yatırım yaptıklarını okuyayım size. Mesela Taiwan Semiconductor var. Bu yarı iletken firması. Ondan sonra Nestle geliyor. Ondan sonra Tencent Holding var. Çin firması. Samsung Electronics var mesela Kore. Sonra ASML Holding var. ASML de yanlış hatırlamıyorsam Hollanda firması olması lazım. Yine bu yarı iletken konusunda faaliyet gösteriyor. Ondan sonra mesela VWO var. VWO'yu da hemen söyleyeyim size. Bu da mesela Emerging Markets, yani gelişmekte olan ülkeler. Biliyorsunuz bir gelişmiş ülkeler var. Bir de hani gelişmemiş demiyorlar da ayıp olmasın. Yani gelişmekte olan ülkeler diyorlar. Bunlar var mesela. İçerisinde yine hemen hızlıca okuyayım. Taiwan Semiconductor var. Ondan sonra Tencent var. Alibaba var. Mesela Alibaba yine Çin firması. Ondan sonra Reliance Industries var. Bu şekilde devam ediyor. Siz derseniz ki ya ben bir ülkeye yatırım yapacağım. Mesela Türkiye'nin de var. Amerika borsasında işlem gören TUR endeksi var. Özür diliyorum. TUR fonu var. ETF'i daha doğrusu. Mesela hemen okuyayım size nelere yatırım yapmış. Mesela %9.16'sı BİM'e yatırım yapmış. Ondan sonra bu fonun 8.69'u Ereğli Demir Çelik'teymiş. Sonra işte 6.19'u Garanti Bankası, Akbank, Koç Holding diye devam ediyor böyle. Endeks yatırımı daha çok arkadaşlar yani sürüden ayrılmayalım tarzı yatırım olarak düşünebilirsiniz bunu. Yani işte sürü nereye biz oraya gibi o endeksin hareketi oranında siz de kazanıyorsunuz ya da kaybediyorsunuz. Devam edeyim yine. Endeks yatırımından sonra bir de tematik yatırımlar vardır mesela. Bunda da belli bir kategoriye, belli bir sektöre yatırım yapıyorsunuz. Mesela temiz enerji olabilir. İşte örnek olarak robotik olabilir. İnanıyorsanız ki ileride robotik sektörü yıldızı parlayacak. 20 sene sonra dünyanın en büyük şirketleri robotik şirketleri olacak diyorsanız mesela bunun fonlarını alabilirsiniz. Ya da hisselerini size kalmış. Ya da mesela elektrikli araçlar böyle devam ediyor. Şimdi bunları nereden bilebilirsiniz? Ya bu tamamen sizin biraz işte içgüdüleriniz ya da sektör bilginiz varsa, mesela yeni bir sektördesinizdir, inanıyorsunuzdur yani bu sektör ileride çok yıldızı parlayacak. Ama yani bilmek tabii ki çok zor. İleride hangi firmaların devasa şirketler olacağını. Yani bundan yıllar önce enerji firmalarıydı. Daha doğrusu enerji demeyeyim de petrol firmalarıydı en büyük olanlar. Şimdi teknoloji firmaları mesela 10 senede 20 senede çok hızlı bir şekilde değişti. Mesela örnek olarak verecek olursak burada ICLN var. Temiz enerji fonu, ETF'i daha doğrusu. Sonra robotik var, bots. Ondan sonra IDRV var, elektrikli araçları kapsıyor. Mesela IHI var. Çok ilginç, ben koydum buraya. Medikal cihazlar üreten şirketlere yatırım yapıyorlar. Nedir medikal cihaz? İşte kalp, EKG cihazları olabiliyor, MR cihazları olabiliyor değil mi? Çeşit çeşit var yani, bir sürü. Bunlara yatırım yapıyorlar. Mesela ilk videolarda da bahsetmiştim. Ya da özür diliyorum, bir önceki videoda bahsetmiştim. Mesela yaşlanan bir nüfus var. İşte sağlık harcamaları ileride artacak. Bu yaşlı insanların bakıma ihtiyacı var. Böyle bir yatırım teziniz varsa mesela düşünebilirsiniz. Medikal cihaz üreten firmaların geleceğinin parlak olduğunu düşünüyorsanız. Burada mesela Cıbır var. Cıbır da siber güvenlik şirketlerine yatırım yapıyor. Cyber security'ye. Diyorsanız ki abi gelecek her şey artık internette, siber güvenlik yıldızı parlayacak. Düşünebilirsiniz bunu da. Şimdi genel olarak şeylerden bahsettim. Bir de böyle size şunu anlatmak istiyorum. Yatırım teknikleri arasında. Mesela aktif ve pasif yatırım nedir? Bundan bahsetmek istiyorum kısaca. Şimdi mesela aktif yatırım daha çok böyle al sat yaparsanız oluyor. Bu daha çok yatırımdan ziyade böyle trade anlamına geliyor daha çok. Yani mesela hisse şu an 10 dolar, işte 9'a düştü, aldım. 11 oldu, sattım hemen. Karımı aldım, çıktım işte. Çok kısa sürelerde, bu bir hafta olabilir. Bir saat bile olabilir yani, ya da böyle bir ay olabilir. Bunlar daha çok al sat yaparak para kazanıyorsunuz. Daha çok buradan para kazanıyorsanız aktif yatırımcı diyebiliriz size. Ya da mesela al unut yatırımları var. Mesela aldınız bir şirkete, koydunuz paranızı ya da bir fona, 10 sene 20 sene bakmadınız. Sonra geldiniz 10 sene sonra ne olmuş diye baktınız yani. Bu da bir mesela yatırım şekli. Benim kendimin böyle yatırımları var. Aldım mesela, bakmıyorum. Yani bakıyorum tabii her gün de satış yapmıyorum mesela. Umurumda değil açıkçası. Ya da mesela al-sat'tan bir örnek vereyim yine kendimden. Bir ilaç firmasına yatırım yapmıştım ben 2 sene önce. 180 dolardan 90'a düşmüştü bir gecede. Bunlar böyle deneysel ilaçlar üretiyorlar. İşte bir deney sonuçları kötü gelmiş. İlaç beklenen etkiyi göstermemiş hastalarda. Bir anda yarı fiyatına düştü hisse. Ben de dedim ki yani alayım, 90 dolara indi 180'den. 150'lere gelsin satarım dedim. Gelmedi, hala daha bekliyorum mesela 2 sene oldu. Daha yeni yeni işte böyle 110'lar barajına ulaştı. Birazını sattım mesela, kar aldım. Birazını daha tutuyorum. Yükselirse oradan da kar alacağım. Bunların hepsi bir yaklaşım. İlla yani 100'e aldım, 150 oldu, sattım Mantıklı olmayabilir. Mesela neden? Aldınız 100'e, 120 oldu bir ay sonra. Dediniz ki o %20 kar, mis gibi. Satayım ben bunu, alayım paramı çıkayım. Mesela oradan yürüdü gitti, oldu 200. Bu da olabilir. Mesela tam tersi de olabilir. 120'den satmadınız, indi 80'e. O zaman da diyeceksiniz ki ya bak karımı almadım, şu an zarardayım, bekleyeceğim. Bunların hepsi olasılık. Diğer bir metot da mesela maliyet düşürme. 100'e aldınız. Bir sonraki ay işte maaşınız geldi ya da para arttırdınız. Hisse mesela düşmüş 90'a. 90'dan bir daha aldınız. İnanıyorsunuz siz hala o hisseye ya da o fona diyelim, ETF'e. Düştü 80'e, bir daha aldınız. Geri çıktı mesela 110 oldu. Tekrar alabilirsiniz hala inanıyorsanız. Elinizdeki sayıyı arttırırsınız. Bu şekilde aktif ve pasif yatırımdan da bahsetmek istedim kısaca. Bir de en sonunda şuna değinmek istiyorum. Hisse ve ETF yatırımları ya da fon yatırımları. Şimdi ben kendim kişisel olarak hisse yatırımı yapmayı pek sevmiyorum. Kendi hisse yatırımlarım var ama bunlar benim portfolyomun çok az bir yüzdesini oluşturuyor. Kendi yatırımlarımın. Mesela bunun içerisinde çok güvendiğim şirketler de var. Ya değer yatırımı kategorisinde olan ya da büyüme kategorisinde düşünebileceğiniz ya da böyle tamamen ya tutarsa diye almış olduğum şirketler de var. Mesela var öyle 100 dolara almıştım ben, 100 dolarlık alım yapmıştım. Şu an 10 dolara düştü değeri. Yani %90'la zarardayım ben onda düşününce. Hani böyle bir kripto para gibi düşüş yaptı. Yani çok koymamıştım. Ya tutarsa diye almıştım ve tutmadı. Sağlık olsun. Bekliyorum. Belki yükselir bir 20 sene sonra ya da büyük ihtimal iflas edecek, sıfırlayacak. Şimdi bu hisse ve ETF yatırımı konusunda bir de hemen şunu örnek göstermek istiyorum size şuradan. Şimdi bu siteden siz de bakabilirsiniz böyle companiesmarketcap.com diye. Burada dünya üzerindeki bütün şirketlerin piyasa değerlerini veriyor. Tamam mı? Market cap dediği piyasa değeri. Yani borsadaki piyasa değeri. Gerçek değeri değil bakın. Gerçek değeri apayrı bir olay. Şimdi burada mesela dünyanın en değerli şirketi şu an 2,5 trilyon dolarla Apple'mış. Ondan sonra işte Saudi Aramco geliyor. Petrol şirketi 2 trilyon dolara yakın. Sonra Microsoft var 1,7 trilyon. İşte Google, Amazon, Tesla, böyle Berkshire Hathaway var mesela. Bu Warren Buffett'ın sahibi olduğu yatırım firması. İşte United Health var yine Amerika'da sağlık sigortaları satan bir firma. Johnson & Johnson, Visa diye böyle devam ediyor gidiyor. Tamam, size şimdi şunu göstermek istiyorum. Bu tekil hisse yatırımları ve fon yatırımı için güzel bir örnek olacak. Mesela buradan Apple'a tıklayalım. Ben açtım buradan. Apple'ın market değerine bakalım. Tamam, geçmişten bugüne piyasa değerine. Şimdi neden piyasa değerine bakıyoruz da fiyata bakmıyoruz? Fiyat yanıltıcı olabiliyor. Çünkü bazen şirketler Yeni hisse senetleri satıyorlar. Mesela diyelim bir şirketin diyelim ki fiyatı 2 dolar. 100 tane şeyi var, hissesi var. Örnek veriyorum. Ben diyor ki ben diyor hisse sayımı diyor 100 tane daha satacağım. Hisse 200 yapacağım. Ne oluyor? Bu sefer 2 dolarlık hisse fiyatı 1 dolara iniyor. Ama yine baktığınızda o şirketin değeri 2 çarpı 100 ya da 1 çarpı 200'den 200 dolar piyasa değeri. Değişen yok. O yüzden bu piyasa değerine bakmak daha güzel bir şey veriyor bize. Ne derler? Daha güzel bir çerçeve çiziyor. Şimdi bakalım şu anda Apple'ın market değeri ne kadarmış? 2.4 trilyon dolar. Buraya geldiğimizde mesela 2001 yılında şurada yazıyor dikkat ederseniz yukarıda Apple'ın market değeri 7.65 milyar dolarmış. Yuvarlayalım biz 10 diyelim. Tam 10 milyar dolar. Şimdi siz o gün 2001 yılında Apple'a yatırım yapmış olsaydınız şu an paranız devasa bir şekilde katlayacaktı. Değil mi? İnanılmaz bir şekilde. Zaten burada olay şu. Bugünden ben 20 sene sonrasında Apple'ı nasıl bulacağım? Önemli olan bu. Mesela hemen başka bir örnek vereyim size. Tesla. Değil mi? Elektrikli araç üreticisi. Sadece elektrikli aracı yok tabii. Bir sürü şey yapıyor da elektrikli araç demek yanlış olur. Şu anki piyasa değeri 800 milyar dolarmış. Bakalım hemen 2010 yılındaki piyasa değerine. 1.68 milyar dolar diyor değil mi? 2 diyelim, yuvarlayalım. Şu an ne kadar? 880. Ne yapmış? 400'e katlamış değil mi? 440. Yani şuna 100 dolar yatırmış olsaydınız 2010 yılında Tesla'ya şu anda diyelim 100 dolar yatırdınız 500'e katladı diyelim. Ne kadar yapıyor? 100 çarpı 500'den paranız 50 bin dolar yapıyor. Değil mi? Yani önemli olan burada işte geleceğin Apple'ını, geleceğin Tesla'sını bulabilmek. Bu zaten büyüme yatırımın da temel taşlarından biri. Şimdi diyebilirsiniz siz, sen burada bize seçmece gösteriyorsun güzel güzel değil mi? Böyle reklam yapıyor gibi. Bir de işin diğer tarafına bakalım. Mesela ExxonMobil. Amerika'nın en büyük petrol şirketlerinden biri. Dünyanın daha doğrusu. Devasa büyüklükte bir firma. Şu anda piyasa değeri 357 milyar dolarmış. Gidelim hemen 2001 yılına. Ne kadar diyor? 290 yuvarlayalım 300 milyar dolar. Bakın aradan 20 sene geçti. Siz o zaman ExxonMobil'e yatırım yapmış olsaydınız 20 sene geçti aradan. Neredeyse yani çok az bir miktarda para kazandınız. Değil mi? Bir tarafta 400'e katlayanlar var. Bir tarafta da ne artmış işte böyle yüzde kaç, %20 falan. %20'lik artış yapmış ExxonMobil. Yani ben eminim 2001 yılında yatırım yapan birisi açıp bakmıştır böyle. Değil mi? Şirketlerin piyasa değerlerine. Demiştir ki ya ExxonMobil devasa yani. Hiçbir şey olmaz. Petrol şirketi.
Değil mi? Yatırmıştır parasını ama bugün geldiğimiz noktada mesela 20 sene bekliyor. Çok çok az para kazanmış. İşte bu bireysel hisse yatırımları bu yüzden tehlikeli olabiliyor. Sizi çok iyi ödüllendirebileceği gibi cezalandırabiliyor da yani. O da bir ihtimal. O yüzden ben daha çok mesela ETF yatırımları yapıyorum. Fon yatırımları yapıyorum. Orada fon içerisinde mesela bir sürü şirket var. Oturuyor profesyoneller, diyor ki ya bu şirket diyor piyasa değeri düştü artık, iyi performans göstermiyor bu. Hemen atı veriyor. Yenisini alıyor. Mesela Tesla S&P 500 endeksine bir 2-3 sene önce girdi. Yanlış hatırlamıyorsam. Onun öncesinde Amerika'nın en büyük şirketlerinden biri olarak kabul edilmiyordu. Ama o devasa yükselişinden sonra dediler ki yani o fonun yöneticileri, yani Tesla artık Amerika'nın en büyük firmalarından biri. Bizim buna eklememiz lazım endekse. Endekse eklediler. Tam mesela hemen başka bir örnek vereyim size. Diyelim ki AT&T'ye yatırım yaptınız 2001 yılında. Şu an piyasa değeri 110 milyar dolar, 112.09. AT&T bir Amerika'da cep telefonu operatörü. Tabii bir sürü sektörde faaliyet gösteriyor da en bilineni diyeyim. Yani bizim Turkcell, Vodafone gibi bir şirket. Bakıyorsunuz 2001 yılında 163 milyar dolar piyasa değeri var. Şu an 119 milyar dolara inmiş. Yani para kaybettiniz. 20 sene beklediniz, para kaybettiniz. Tamam, bu da bir ihtimal. O yüzden ben bireysel hisse yatırımlarına hep böyle bir soru işaretiyle yaklaşıyorum. Kendi yatırımlarım var ama portfolyomun büyük bir çoğunluğunu oluşturmuyorlar. Mesela sadece büyüme yatırımı için değil. Mesela temettü için de size şöyle bir örnek göstereyim. Gelir yatırımı yapıyorsanız mesela Walt Disney değil mi? Disney şirketi. Disney şirketi bu temettü yatırımı forumlarında internette okursanız en çok tavsiye edilen şirketlerden biriydi. Ta ki 2020 yılına kadar. Bakın ondan öncesinde yıllarca böyle senede iki kere ödeme yaptı. Temettü ödemesi. Hiç aksatmadan. Ama 2020 yılı geldi. Salgın çıktı. Bunlar böyle eğlence parkları var. Böyle Luna Park diyebileceğimiz. Onları mesela kapattı. Kapatmak zorunda kaldı daha doğrusu. Ondan sonra 2020 yılında dedi ki ben dedi artık dedi temettü dedi ödemiyorum dedi. Kusura bakmayın. Ben dedi o parayı dedi başka bir şeyle kullanacağım dedi mesela. Şirketi zor durumda olmak zorunda değil. Diyor ki ben yeni işte büyüme yapacağım. Yeni ülkelere açılacağım. İşte mesela kendi platform var değil mi? Dizi, film oynatıyor oralarda. İşte yeni diziler çekeceğim, oraya kaydıracağım parayı diyebilir. Şirketin keyfine kalmış. Şimdi siz diyelim ki Disney'e yatırım yaptınız. Portfolyonuzun %10'unu Disney'e koydunuz. Alıyorsunuz paralarınızı güzel güzel. Sonra bir anda çat diye kesiliyor 2020 yılında. Ne yapacaksınız? Satıp başka bir şirkete geçebilir misiniz? Geçebilirsiniz tabii ki. Mümkün. Ya mesela zarardaysanız, pozisyonunuz zarardaysa bekleyecek misiniz onu yıllarca toparlasın diye? Ya da tekrar temettü vermeye başlasın diye. O yüzden Olabildiğince sepeti geniş tutuyoruz. Olabildiğince çok şey almaya çalışıyoruz bütçemize el verdiğince ve bireysel şirketlerden de öyle tekil şirketlerden de pek bulaşmamaya çalışıyoruz diyeyim yani daha doğrusu. Tabii ki tercih yine size kalmış. Ben burada yatırım tavsiyesi verebilecek şeyde değilim, konumda değilim. Çünkü yani Disney yarın bir gün tekrar temettü ödemeye başlar, hisseleri uçar gider. O zaman da onu kaçırmış olursunuz mesela. Hep bir örnek veriyorum ben. Diğer bir örnek yine AT&T. AT&T'yi günah keçisi yaptık bugün. Ama çok güzel bir örnek mesela. Yıllarca ödemesini yapıyor. Şu anda da dikkat ederseniz yıllık %7 civarında ödeme yapıyor size. Yani paranızı koydunuz, 100 dolarınızı koydunuz. Hiçbir şey yapmazsanız sene sonunda 7 dolarınızı alıyorsunuz diye düşünebilirsiniz. Tabii hisse fiyatıyla da alakalı da hani ben şeye çekiyorum olayı biraz. Örnekleri basite indirgeyerek anlatıyorum. Mesela her yıl 4 kere ödeme yapıyor düzenli. Hiçbir şey yok, sıkıntısı yok. Ve mesela yıllar boyunca da arttırmış bunu. 45 sent ödemiş, 46 ödemiş, 47 ödemiş her çeyrekte, yılda değil. Böyle böyle devam ediyor. 51, 52. En son bu seneye geldi. Dedi ki ya kusura bakmayın ben artık ödememi azaltıyorum dedi. Yarıya indirdi ödemeyi. Yani yapabiliyor şirketler böyle kısacası. Bu parayı dediğim gibi illa zor, zor durumda olduğu için de kesmiş olabilir bu temettüyü. Borçları çok artmıştır. Ben yani karımı dağıtmaktansa borç ödeyeceğim diyebilir. Ya da yeni sektörlerde faaliyet gösterecektir. Mesela yeni ülkelere açılıyordur, yeni ürünler çıkaracaktır, yeni ürünler geliştiriyordur gibi gibi paraları orada kullanacaktır. Mesela büyüme hisseleri genelde bunu yapıyor. Karlı olsalar bile temettü ödemiyorlar. O karla mesela kendi hissesinden satın alıyor. Ya da yeni ürün geliştirmeye ayırıyor, yeni ülkelere açılıyor gibi gibi. Şimdi tekrar şöyle dönelim hemen. Aktif ve pasif yatırımdan bahsettik. Hisse ve fon yatırımlarına ETF demek daha doğru. Fon, Türkiye'de fon daha çok bilindiği için hep fon diyorum ama aslında ETF'ler Türkçe'de borsa yatırım fonu diye geçiyor. O ikisini karıştırmamak lazım. Bunlardan bahsettik. Yine video 30 dakikayı buldu. Ben hep kısa yapacağım dedikçe <laughs> maalesef 30 dakikaya geliyor. Eğer izlediyseniz buraya kadar çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.